Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Akrep Burcu ayına doğanlar için ve yükselen akrepler için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız 22-29 Eylül haftası. Bakalım Akrep Burcu 22-29 Eylül haftası senin için nasıl geçiyor, neler yapacaksın, nelerle uğraşacaksın. Evet, Akrep Burcu, yükselen Akrep Burcu için niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum ve her izleyiciye şifa olsun, hayırlara vesile olsun bu açılım. Bakalım Akrep Burcu hafta nasıl geçiyor? Kılıç, Asa sekizlisi, kılıç sekizlisi, asa yedilisi, adalet kartı, kılıç üçlüsü. Oh, kule kartı. Evet, birinci kartı arkadaşlar asa sekizlisi ne demek? Olaylar bol bir hafta olacak. Olaylar bol, bak kılıç sekizi, bir üçü, iletişimler, bir yere gitmeniz gerekir, yolları. Ha, ve olaylar inanın bak hızlı. Olaylar çok hızlı yetişecek arkadaşlar. Bu ne demek? Bu hafta kılıç yedili kendine bak hazırlamalısın. Mücadeleye hazırlamalısınız. Şimdiden mücadeleye hazırlamalısınız. Çünkü asa yedilisi ve kılıç sekizli diyor ki bu hafta olaylar hızlı gerçekleşecek ve olaylar seni zora bırakacak. Bazı konuda zorda çaresiz kalabilirsin ve tek başına mücadele edeceksin arkadaşım, tek başına. Kimse yok yanında. Dedim bazı konularda bak çaresizlik görüyorum. Zorda kalacaksın. Zorda kalabilirsin. Bak kalacaksın, kalabilirsin. Onun için bak mücadele etmek zorunda kalacaksın. Tek başına savunacaksın kendine. Ne gerekiyorsa savunacaksın. Hakkını savunacaksın. Birileri bak seni altına burada bir suçlama, iftira atabilir. Haksız yerde bir suçlama yapabilir. Onun için kendini bütün gücüyle, bütün ne yapması gerekiyorsa savunacaksın. Haklı, haksızlığı ispatlayacaksın. Ve gerekirse adalete bu hafta bak adalete ilgili biraz adaletle ilgili hayal kırıklıkları olabilir arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Adaletle ilgili hayal kırıklıklar olabilir. Onun için mücadele, sen kendini mücadele edeceksin. Bazı dediğim gibi sana atılan iftiralar, ne bileyim suçlamalar olabilir. Dikkat et. Bir yere gideceksen bak, bir şey yapacaksan dikkatli ol bu hafta. Çünkü hem adalete güvenemezsin hem de çevreye güvenemezsin. Çünkü nedense bak asa yedilisi tek başına mücadele vermek gerekir bir durum olacak. Ve onun için tüm gücüyle imkanlar ne varsa, avantajlar ne varsa, hangi varsa, bak size öyle söyleyeyim, böyle bir risk, bu Akrep Burcu bu hafta böyle bir risk görünüyor. Tabii ki Tüm gücüyle, tabi adaletli bak, yeniden adaletle ayrılma bak. Tüm gücüm dedik ama adalet kartı burada diyor arkadaşlar. Bunu yasal yollarına yapmalısınız. Bak yasal yollara sisteme göre yine yasal yollara bu savunma yapmalısınız. Anca öyle. Anca öyle başarabilir. Bak yani bu asaydı bunu bir savaş sonunda bir zafer olur da bunu tüm gücüyle yasal yollarıyla bak ve adalet kartı tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Adalet yine yasal yollara olmalı. Bir zafer olur. Zafer edeceksin. Belki buradan birileri için bu hafta bir mülakat olabilir, bir sınav olabilir. Bak bu sınavda çaresiz kalabilirsin. Mücadele edeceksin, unutma. Biraz zor bazı olaylar senin için zora sokacak, zorda olabilirsin. Ve adalet ve dediğim gibi ama mücadele edeceksin. Ve arkadaşlar bu hafta adalette kaçamazsınız. Görünüyor. Vergiler ödemeniz gerekirse bilmiyorum ve devlette ne borcunuz varsa bunu ödemeye gerekirse, çünkü adalette kaçamıyorsunuz. Burada bu zorluklardan olabilir. Bak bu hafta adalet kartı tekrar söylüyorum, bu hafta bir zorda kaldıysanız, düşünüyorsanız bunu unutmayın ki bunu geçmişinizde yaptıklarınız şu an sonuçları alıyorsunuz. Tekrar hata sizde. Hata sizde, bunu unutmayın ve bu hafta tekrar aynı hata yapmamak için sisteme göre, yasalara göre, kanunlara göre hareket edin. Dedim ki bir kendini zorda buluyorsunuz. Bu bir sizin geçmişinde yaptığınız bir sonuçları, bir hareketler. Ve bundan sonra artık yapmayın. Gene gerekiyorsa kılıç üçlüsü ne eksikleri varsa bu eksikleri tamamlayın. Birileri için belki burada bir boşanma davamı olur. Bir boşanma davamı var. Ve kupa kralı bak sevdiklerinizle ilgili bir kule kartı, bir yıkım, bir değişim var. Demek ki birilerine bir bak boşanma dava varsa bu boşanma davaları arkadaşlar kendini bak savunacaksın, iyi savunacaksın. Bir türlü iftiralar, türlü suçlamalar olabilir. Haksız yerde. Haksız yerde ve bunu bak ispatlamak zorunda kalacaksınız. Eli kolunu bağlı durmayacaksın. Bir çıkış yolu arayacaksın ve bu yolu bulacaksın. Yollar var. Bir sürü yolları var. Sen de yeter ki özgüven, kendine güven, özgüvenli ol. Kimsenin sana baskı yapmasına izin verme. Kısıtlamalar yok. Bazı kısıtlamalar yaratmayın bak. Akrep burcu kendi kendinize kısıtlamayın. Özgür olun. Özgüvenli olun. Özgüvenli olursa bak her şeyi başararsınız.
Bak bir köpek görüyorum. Yılan. Yılan var. Arkadaşlar bu köpek bak ne demek? Çok güvendiğiniz, samimi olduğunuz insanlar bu ne demek? Yılan olabilir. Bu hafta bir düşmanlık yapabilir. Güvendiğiniz insanlarda bir düşman ortaya çıkabilir. Bir ihanet olabilir. Bak yılan kartı ne demek? Bir ihanet olabilir ya bir düşmanlık yapabilir. Ve özellikle bak burada bir anahtar, bu yılan anahtara bakıyor. Ne demek? Önünüzde bir fırsatlar bak. Size yalan bilgiler olabilir. Bak yalan bilgi verebilir. Çünkü anahtar. Ya da evinize bu hafta en güvendiğiniz insanları sokmayın. Sokmayın. Evinize en güvendiği insanlar bu hafta evinize almayın. Arabanıza emanet, bak anahtar emanet etmeyin. Bir yere gidiyorsun bak yolları var. Bir yere gidiyorsun. Arkadaşına, dostuna anahtar emanet etme. Gerçek bu gerçek anahtar diyorum. Mesela bunu götür. Götür bak. Kimse bu hafta ne bileyim bak gösterin kartları. Bu köpek, bu yılan, bu anahtar. Ya da Akrep Burcu kimsenin anahtarını almayın. Bak kimsenin anahtarını almayın. Bu hafta emanetleri almayın Akrep Burcu. Başına bela alırsınız. Size öyle söyleyeyim. Kendi kendinize yok edersiniz. Böyle bak kule var. Bir yıkım olabilir. Bu yıkım size şort yaratabilir. Onun için burada kartlarımız diyor ki kimsenin emanetleri almayın. Ne kimsenin arabasını alın, ne kimsenin evine gidin. Yapmayın. Bu bir bak uyarı. Akrep Burcu bu bir uyarı size. Bu uyarı ne demek? Böyle bir şey alırsan emanet, değerli bir şey. Böyle neyse zorluk hep çoğu önüne bir zorluklar bak iftiralar olabilir. Ne demek? Birinin evine girmişsin. Bir şey orada kaybolmuş. Seni suçlarlar bak. Seni suçlarlar. Sonra mahkemelerde adalete de güvenme. Adalete güvenme çünkü yok bu adalete de güvenemezse çünkü bazı şeyler ispatlamak zor olacak. Anladın mı? Onun için bak kartları sana diyor ki burada bazı şeyler resmi olacak. Resmi olacak. Yasal olacak. Bir şey adalet önünde ispatlamak gerekirse bunu bir elinde bir belgeleri bir şey olmalı gerekir. Yoksa ispatlamazsınız. Adalete de güvenemezsiniz. Adalet burada çaresiz olacak. Onun için Akrep Burcu dikkat ediyoruz. Kimseye giremiyoruz.
Evet arkadaşlar, buradan görüyorum. Burada bak evlilik, yüzük tekrar görünüyor. Yüzük, evlilik, bir anlaşmalar, biraz sıkıntılar olabilir. Evli olanlar için bir gizemler bak, bir gizemli bir şey ortaya çıkacak. Bu gizemli ortaya çıkışı biraz size sıkıntılar yaratabilir. Anlaşma yaptığınız insanlarda sıkıntı yaratabilir. Evli olan insanlarda. Evet arkadaşlar, Akrep Burcu, şimdi bakalım özel hayatınıza dair neler görünüyor. Aşk, ilişki ne durumda? 22-29 Eylül haftasında. Evet, görüşme var. Yüz yüze görüşmeler. Ama bu görüşmelerde bak, hayır bak görüşme var dedim ya. Belki arkadaşlar ne demek olabilir? Birine görüşmek isteyeceksiniz. Bir davetiniz olur. Ama o daveti gecikme var. Ya siz gecikebilirsin ya da sizi davet eden insan gecikmeler olabilir. Ne demek? Belki bir görüşmeniz var ama bu görüşmeye gelmeyebilir. Burada bak ay kartı bir şey var. Bunun bazı şeyler net olmuyor. Bazı şeyler netleşemeyecek. Karışık olacak. Durumları karışık olacak bu hafta. Onun için bak birileri sana bir yerden çağırıyorsa geleceğim diyorsa gelmeyecek. Gelmeyecek arkadaşlar. Ya da verdiği tarih gelmeyebilir. Mesela zamanda gelmeyebilir. Azize kartı, burada bir şey var. Bir gizemler var arkadaşlar ve adalet kartı. Yıkım var. Biraz üzüntü görüyorum. Ben dedim birileri için burada bir ne demek? Adalet tekrar çıkıyor. Özel hayatınıza dair bir boşanmalar olabilir. Çünkü bir ayrılık görünüyor. Hesaplaşmalar olabilir. Ve bir şey gizli bak Azize kartı, burada tekrar bir gizem görüyorum. Bir şey gizli mi kalacak bu bazı şeyler. Ne gizli bir ilişkiler boşanma mı sebebi olabilir? İlginç. Çok fazla dediğim gibi yani bu hafta Azize kartı biraz Arkadaşlar size öyle söyleyeyim. Bu hafta biraz düşünmeniz gerekir, akıllı olmanız gerekir. Öyle söyleyeyim. Geçmişinize dair bir gizemler çıkacak. Eski bir şey ortaya çıkacak. Ve bu da size çok hayal kırıklığı yaratacak bir durum. Bunun yüzünden birinde hesaplaşmak isteyeceksiniz gibi görünüyor. Bunun bir hesabı, birinde bir hesabı sormak isteyeceksiniz. Ama Azize kartı biraz mantıklı, akıllı davranmalısın ve hızlı davranmayın diyor kartlarımız. Hızlı davranmak, bir dedim bir asa sekizi olaylara hızlı davranmak, hızlı kararlar vermek buradan biraz size çaresizlik duruma sürükleyebilir. Evet, kariyer, iş, para bakalım. Kariyer, iş, para. İş konusunda burada verimlilik görüyorum. Evet, seyahatleriniz var iş konusunda. Verimli bir hafta ve görüşmeler görüyorum. İş görüşmeler olabilir. Dedim burada bir sınavlar, bir mülakatlar olabilir. Genel işinize orta herhangi bir toplantılar olabilir. Biz hatta bir seyahatleriniz var. İki kişi bir iş seyahati, sanki iki kişi gidiyorlar iş seyahatine. Para bakalım, para. Evet, bu para bu hafta sizin için para arkadaşlar. Kendinizi maddiyat konusunda güçlü hissedeceksiniz. Görüyorum paranıza her şey yetecek gibi, her şey olması gerektiği gibi sorumlulukları, ihtiyaçlarınızı karşılanıyor görünüyor. Ama aşıklar kartı buradan görüyorum. Bu hafta para için biraz sevdiğiniz şeyler yapın. Sevdiğiniz şeylerini harcayın. Ve bir yatırımlar var arkadaşlar. Yatırımlar olabilir. Birileri burada bak. Tılsım kraliçesi, tılsım kralı burada ne demek? Önemli birileri yatırımlar yapacak gibi görünüyor. Bu yatırımlar mal mülk ilgili yatırımlar olabilir ama aşıklar kartı buradan görüyorum. Bir yolunu değiştireceksiniz. Olabilir. Yolumu değiştireceksiniz ya da bir tercih yapacak, bir karar vermeniz gerekir ya bir tercih yapmanız gerekir. Çünkü iki tane fırsat var. Belki birileri ev satın almak istiyor olabilir. <coughs> Burada iki tane şey önünüze çıkabilir. Ama adalet kartı diyorum arkadaşlar. Adaletle ayrılmayın. Bu her şeyi yasal yapın. Evet Akrep Burcu açılımımıza sona erdi. Size güzel bir mutlu bir hafta diliyorum. Verimli bir hafta diliyorum. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.